Tamamdır, başlıyoruz. Yayın geldi mi? Geldi. Umarım geldi. İnşallah geldi. Evet, geldi. Herkese iyi akşamlar. Bugün Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ilk sınavına çıkıyor. Galatasaray Perşembe günü Frankfurt deplasmanına gidiyor. Okan Buruk nasıl bir kadro tercih etmesi gerekiyor? Galatasaray nasıl bir orta sahaya çıkması gerekiyor? Her şeyi konuşacağız bu yayında. Gösteriyorum şimdi, ekrana göstereceğim Galatasaray'ın çıkacağı muhtemelen kadroyu ekrana getiriyorum. Muhtemel kadroyu. Şimdi bu değildi ya. Bir dakika, bu değildi. Bu değil. Pardon. Yanlış şeyi gösteriyorum. Bu değil. Buydu. Şimdi Uğurcan Çakır. Şimdi Uğurcan Çakır başlayacak, o kesin. Sanchez bana göre. Bence Abdülkerim Bardakçı'nın yerine Singo olması lazım burada. Ben Okan Buruk'un düşüncelerini falan ben Okan Buruk'un Abdülkerim Bardakçı'yı keseceğini düşünmüyorum. Burada Eren'i oynatacağını düşünüyorum. Bence. Şimdi Lemina Torreira orta sahası kesin olmak zorunda. Bana sorarsanız ben Gabriel Sara ile başlama taraftarıyım. Lemina, Torreira, Gabriel Sara. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde duran toplar çok tehlikeli. Duran toplardan çok pozisyon üreteceğimizi düşünüyorum. Tehlike yaratacağımızı düşünüyorum. O yüzden bu bulaşığı tam zamanda yıkıyorsun sen de. O yüzden bir dakika bakalım. Yayını bir kontrol edelim. Şimdi bana kalırsa Galatasaray kesinlikle Barış Alper Yılmaz'la başlamalı. Okan Buruk şu anki Icardi'yi sakın oynatmasın. Yani sakın sakın görmek saçma saçma işler yapmasın. İstemiyoruz yani. İstemiyoruz Icardi'yi bu maçta. Hazır değil. Böyle kilolu oyuncular oynatılmaz.
Ben anlamam. Çünkü Galatasaray Barış Alper'i çıkartacaktı forvette. Eyüpspor maçında Icardi ile Okan Buruk arasında konuşma geçti bilmiyorum ama şu anki fizik yapısı Icardi'nin oynamaya elverişli değil. Oynatmaması lazım Okan Buruk'un kesinlikle. Ya Osimhen'le başlayacak, Osimhen sağlıklıysa, ya da Barış'la başlayacak forvette. Şimdi Yunus Akgün mü Sané mi? Yunus Akgün de formsuz, Sané de formsuz. Ben Sané ile başlarım. Şampiyonlar Ligi'nde Sané ile başlarım. Sara ile başlarım. Barış Alper'le başlarım. Osimhen'le başlarım. Lemina, Torreira. Stoper'de de Singo'yu Davinson'un olduğu yere çekerim. Davinson'u da Abdülkerim'in olduğu yere çekerim. Abdülkerim'i yedek oturttururum. Sola da Şalai'yi koyarım. Şalai'yi ben beğeniyorum. Asker gibi bir oyuncu. Nereye koyarsan koy. Mücadele eder. Ben defansını da beğeniyorum. Bence sol bekte, pardon sağ bekte Şalai, sol bekte de Eren Elmalı. Bu böyle çıkması lazım Galatasaray'ın. Ben Galatasaray'ın bir de şöyle düşünüyorum. Abi bu Torreira'ya bir şey olsa biz ne yapacağız ya? Torreira'yı yedekleyecek Lemina tarzı başka bir oyuncu bulamadınız mı ya? Başka bir sürü oyuncu var Lemina tarzı. Bunların yedeği de olacak yani 6 numara. Çünkü Şampiyonlar Ligi gibi bir seviyede orta saha çok kuvvetli olması lazım. Yani şöyle kuvvetli olması lazım defansif anlamda. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde çok üst düzey rakiplere karşı, orta sahalara karşı oynayacaksın. O yüzden ben burayı mesela şey de olabilirdi, o Tottenham'daki oyuncu kimdi? Gelmiyor. Bissouma. Ha, Bissouma tarzı bir oyuncu daha. Bissouma sakat mı? Yeterli değil mi sağlık açısından? Soru işaretlerim var. O zaman Lemina, Bissouma tarzı başka oyuncu bakarsın. Dünyada başka oyuncu yok mu bu tarzı oynayan? Var. Başka oyuncu bakarsın. Buraya 6 numaraya koyarsın. Bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani şu tarz. Kadroyu göstereceğim ekrana. Bir kadro daha ayarladım. Şu tarz. Sosyal medyada buldum gerçi. Bunu ayarlamadım.
Buraya da İlkay'ı yazmışım ben ama olsun, önemli değil. Önemli olan benim demek istediğimi anlayın. Getirdim ekrana. Şimdi ben Günay değil ya. Buraya da Günay yazmışlar. Ben Uğurcan Çakır bekliyorum bak buraya. Günay değil, Uğurcan Çakır. İlkay'ın yerine de Gabriel Sara. Bak bu maçlık İlkay'a gerek yok. Bu maç duran toplar önemli, defansif olan İlkay'a gerek ihtiyaç duyacağımızı düşünmüyorum bu maç. Yunus'un yerine de Sané olmalı, ben söyledim. Ya bu kadro değil ya benim ayarladığım. Nereye gitti o kadro şimdi? Bul şimdi. Bu kadar ayarladım. Heh, buldum. Tamam, buldum. Buldum. Heh, bu kadro. Jakobs'un yerine Eren olacak bu kadroda. Tamam, buldum. Ben Galatasaray'ın Jakobs'un yerine Eren'le çıkmasını bekliyorum. Eren aslında çok büyük bir futbolcu. Büyütülmüyor o kadar ama bence Eren iyi bir bek. Süratli. Ne hamle yapmasını da biliyor. Nerede ne hamle yapacağını da biliyor. O yüzden öyle düşünüyorum ben. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde fikstüre baktığım zaman bence Frankfurt maçını yenerse büyük ölçüde avantaj sağlayacak. İlk 8 son 16 konusunda. İlk 24 de değil. Galatasaray ilk 8'e girebilir. Ben ilk 8'e şöyle de garanti görüyordum. Ta ki 6 numara gibi böyle güzel bir orta saha almadı Galatasaray. Ondan sonra bir korkum oldu açıkçası. Ama yine fikstürlere baktığım zaman, takımlara baktığım zaman yenilmeyecek takımlar değil. Monaco, Union Saint-Gilloise, başka Atletico Madrid. Bunlar yenilmeyecek takımlar değil. Monaco, bir takım daha vardı. Unuttum bak. Yani bunlar yenilmeyecek takımlar değil. O yüzden öyle. Bakalım şu Galatasaray'ın şeyine ya. Rakiplerine. Unuttum ben. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi rakipleri. Bakalım hemen şuradan. Getireyim hemen ekrana. Grafik kötü ama yapacak bir şey yok.
Şimdi ben Galatasaray'ın hemen buldum hızlıca. Grafiğe yapacak bir şey yok. Ben Galatasaray'ın Liverpool City ile kazanacağını düşünmüyorum City. Atletico Madrid'den puan çıkartacağını düşünüyorum. 3 puan. Frankfurt'tan 1 puan. Bodo Glimt 3. Ajax 3. Union Saint-Gilloise 3. Monaco 3. Bakın. Bunlar yenilmeyecek takımlar değil. Yani kazanmamız muhtemel bu rakiplere karşı. O yüzden diyorum yani. Ben dediğim gibi bu kadroyu bekliyorum. Yani bu kadroyla çıkmaksa konuşalım. Bu kadroyla çıkmazsa Okan Buruk sıkıntı yaratır. Niye? Torreira, Gabriel Sara, İlkay'la başlarsa orta saha çok yumuşak olur. Umarım böyle başlamaz Okan Buruk. Başlamaması lazım. Bence. Başlarsa da bizim işimiz çok zor Şampiyonlar Ligi'nde. Onu söyleyeyim. İnat falan yapmaması lazım. Ta ki ben Okan Buruk'un da Abdülkerim'i keseceğine inanmıyorum. Bence Okan Buruk Abdülkerim'i kesmez. Bana kalırsa. Şu yayını bir kontrol edeyim şurada. Bana göre Okan Buruk Abdülkerim'i kesmez. Ama kesmesi lazım. Onu söyleyeyim. Şimdi şeye de bakalım. Frankfurt'un en sonki maçına 11'ine bakalım. Çok formda oyuncuları var şu anda. Ama defansı biraz kötü Frankfurt'un. Onu söyleyeyim. Bayer Leverkusen maçında da gördük. Yani ben Frankfurt'u paramparça edeceğimizi düşünüyorum. Eğer ki Lemina, Torreira, Gabriel Sara üçlüsüyle başlarsak. Gabriel Sara niye? Duran top tehlikesi. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde duran top o kadar önemli ki. Ya bulamadım belki pozisyon. Kilitlediler seni. Duran toplar falan çok önemli. Şimdi buradan Frankfurt'un şeyine bakacağım. Bayer Leverkusen maçındaki kadrosuna bir bakalım. Heh, buldum. Tamam.
Şimdi Can Uzun. Can Uzun çok iyi performans gösteriyor. Lige çok iyi girdi. Dikkat etmemiz gereken oyuncu. Forvet arkası bir oyuncu. Yani sol kanatları çok süratli. Sağ kanatları da öyle. Bir dakika, bu oynamaması lazım ya. Bunların bir dakika ya. Şey maçına bakacağız. Bir dakika. Bu maçta Werder Bremen maçına bakmamız lazım. 11'ine bakmamız lazım. Werder Bremen'e yendikleri. Heh. Tamam. Bu. Şimdi Boya denen adam, Boya sol kanatta çok iyi bir adam. Çok süratli bir adam. Yani Abdülkerim de bunlar birebir kalırsa yandık biz. Buraya Doğan diye bir oyuncu var mesela. Doğan. Bu da tehlikeli. Biz o kadar süratli değildir. Ayağını alır. Ama sol kanat çok tehlikeli. Can Uzun öyle. Burkhardt diye bir oyuncuları var. Bu da tehlikeli. İyi bir santrfor. Yani bu hücum hattını biraz durdurmak zor olabilir. O yüzden ben orta sahaya Lemina, Torreira bu ikilisi olmak zorunda. Bakın Lemina'sız başlarsak çok sıkıntı yaşarız. Ya bunların orta sahasını durduracak tek isim yani hücum hattında bu da Lemina. Lemina gibi bir oyuncu lazım bize burada. İlkay Gündoğan lazım değil bize şu anda. Bu maçta lazım değil. Gabriel Sara duran topları tehlikeli kullanıyor dediğim gibi. O yüzden Gabriel Sara. Ben Gabriel Sara'yı beğenmiyorum. Formu iyi değil. Ama Şampiyonlar Ligi maçlarında duran top çok önemli. Yani Osimhen'e atacağı toplar, kornerler, köşe vuruşları, serbest vuruşlar. Bakın geçenki sezona. Bu sezona bakın başlangıçlara. Gabriel Sara'nın ortalarından kaç gol atmışız? Duran toplardan kaç gol bulmuşuz? Yani Rize maçında Sanchez attı kafa topuyla. Hatırlıyorsunuz. Orta yaptı Gabriel Sara. Ya tehlikeli bunlar. Bunlar tehlikeli. Ama benim yayın yine, ekran yine kaymış ya. Bu niye böyle oluyor? Heh, düzelttim. Hemen düzelttik Allah'tan.
Şimdi dün bir Trabzonspor Fenerbahçe maçı oynandı. Ona da geleceğiz. Onların pozisyonlarını değerlendireceğiz, konuşacağız. İptal edilen gol pozisyonuyla başlayalım. Onuachu, Skriniar. Başlayalım bakalım. Bu pozisyon Onuachu hava topuna çıkıyor. Skriniar da arkası. Onuachu topa yükseliyor. Normal olarak elleri böyle açılacak. Normal bir durum. Yani bu fizik olarak normal bir şey. Çıkıyor, indiriyor topu, devam ediyor. Hafif böyle dirseği dokunuyor. Bu da sanki kafasından vurulmuş gibi hocaya bakıyor. Aa böyle falan filan. Hoca da yiyor bunu. Hoca yemiyor gerçi. Vardakiler yiyor. Her neyse. Hakem maçı devam ettiriyor. Gol oluyor. Onuachu kafayı vuruyor. Golü atıyor. Sonra VAR çağırıyor. Sen VAR ne gördü de çağırıyor bunu? Ben onu anlamadım. Yabancı hakemlerden niye dönüldü abi? VAR'da yabancı hakem olsun. VAR'da yabancı hakem olsa bunu çağırmaz abi. Ya o zaman hiç futbol oynamayalım ya. Hiç mücadele etmeyelim. Bu adam yükselmiş, uzun boylu. Bu kafası burada kalmış. Kafasını böyle getiriyor ki faul almak için. Gol abi, tertemiz gol. Tertemiz. Bu gol niye iptal ediliyor kardeşim? Biz yine şampiyon oluruz. Ya da olmayız. Umurumuzda değil. Biz artık Avrupa'ya odaklıyız. Bizim hedefimiz Avrupa. Bundan sonra şampiyonluk beni kesmez. Şampiyonluk oluruz olmayız. Umurumda değil artık. Ama burada haksızlık var. Trabzon çok iyi başladı maça. Bakın Trabzon 10 kişi kalmasaydı Fenerbahçe'yi yenerdi. Net söylüyorum. Çünkü defansifi de iyi çalışmışlar. Defans yapmayı da iyi çalışmışlar. Hücumda da iyi çalışmışlar. Trabzon topu Fenerbahçe'ye verip bekleyip kontrataklarla tehlike oldu. Ki başarılı da oldu. Maça ilk 5 dakika çok iyi başladı Trabzon. İyi defans yapıyor. Ama 10 kişi kalması bütün planı bozdu Trabzon için. Bütün plan bozuldu. Yani neyse. Bir de Fenerbahçe'nin top çizgiyi mi geçmedi mi geçti mi tartışmaları var. Ona da geleceğim şimdi. Ama Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu'nun kırmızı kartına gelelim şimdi. Bu karar hakkında ne düşünüyorum? Ona gelelim.
Evet, bu pozisyon. Okay Yokuşlu, Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı müdahale. Net kırmızı kart. Bakın Arsenal maçını izledim. Değil mi? Aynen. McAllister'a yapılan pozisyon. Aynı pozisyon abi. McAllister'la aynı pozisyon bu. Orada sarı kart verdi İngiltere'de. Bu pozisyona sarı kart verdi. Ama bu pozisyonda onun farkı şu. Bu bir gelişi sert. Direkt bileğe ayağı da burkuluyor. Tamam. McAllister'da öyle oluyor ama o farklı pozisyon bence. Ya tamam benziyor birbirlerine ama bu daha şiddet. Bunda daha çok şiddet var. Bir de orası İngiltere. Burası Türkiye Ligi. Bu net kırmızı kart tartışma. Bana göre de kırmızı kart. Ama Trabzon gol atsaydı bu oyuncular böyle sinirlenmezdi. Bakın Trabzon'un golü verilmedi. Çok sinirli. Ortalık bir anda gerildi. Futbolcular gerildi. Hakem futbolcuları da gerdi. Trabzonlu futbolcuları. Bana kalırsa. Bakın bu pozisyon yaşanmayacaktı bile. Trabzon 1-0 önde olsaydı bu kadar Okay Yokuşlu bu sert girişi yapmayacak. Ya biliyorum ya burada Okay Yokuşlu da hatalı değil. Çünkü o kayıyor topa, Kerem'i görmüyor. Kerem geliyor. Okay için şanssız bir pozisyon bu. Şimdi top çizgiyi geçti mi geçmedi mi ona gelelim. Ona gelelim. Şimdi size yayıncı kuruluştaki görüntüyü göstereceğim. Size. Bir de normal görüntüyü göstereceğim. Şimdi bu görüntü yayıncı kuruluş görüntüsü. Ben aradaki hıyarlığı göstereceğim size. Aradaki ibnelik ne? Buradaki. Buradaki ibnelik bakın şu an top tamamı geçmiyor. Şu an bak bu yayıncı kuruluştan aldığım görüntü bu. Ekran görüntüsü. Yayıncı kuruluştan aldığım görüntü. Burada top kaleyi çizgiyi geçmiyor. Burada hafif bir temas ediyor çizgiye. Buradaki hıyarlık ne? Çakallık ne buradaki çakallık? Abi yapay zekaya yaptırıyorlar burada sosyal medyada. Herkes diyor ki ben sosyal medyada gördüm topun çizgi. Ya sosyal medyada her gördüğün şeye inanırsan. Oho! Bu işleri geçin. Bir Fenerbahçeli X taraftar bunu yapıyor. Burayı şey gibi gösteriyor. Zemin gibi böyle yeşil gibi gösteriyor. Sonra da top içeri, top çizgiyi geçti. Bunun insanlara nasıl inandırırsınız biliyor musun bunu? Yayıncı kuruluş Gösterir ya da federasyon gösterir, der ki bakın biz bir pozisyonu böyle inceledik. Bu gerçek görüntü budur. Top çizgiyle temas ediyor der diye insanları insanları bilgilendirirsiniz. Böyle. Ama göstereceğim, şimdiki fotoğraftaki farkı göstereceğim. Şimdi bu da sosyal medyadaki görüntü. Deminki yayıncı kuruluştu. Bu sosyal medya. Bu da sosyal medyadaki görüntü. Gerizekalı olmak lazım. Topu bile değiştirmişler ya. Topu bile değiştirmişler. Gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyorum. Bakın top burada çıktı gözüküyor. Yani top kaleye geçti, gol gözüküyor. Bu pozisyon gol gözüküyor. Deminki pozisyon yayıncı kuruluştan aldım. Bu da herhangi bir sosyal medyadan. Bakın topun kesmiş. Bak topun tamamı değil ha. Top böyle. Topun beyazlığı yok. Bakın. Nerede topun devamı? Yuvarlağı. Abi. Yemeyiz biz bu işleri. Bu çağda yaşadık biz. Bu çağda sosyal medya, yapay zekaları biz de kullanıyoruz. Bunun nasıl topun çizgiyi geçip geçmediğini biz anlayabiliyoruz. Salak değiliz biz. Algı yapmayın. Federasyon ya da ne o gol teknolojisi var ya, saate geliyor. Onu getirin abi Türkiye'ye, okey. Ben bir şey demem. Golse gol, değilse değil. Ama bu açılarla kimseyi kandıramazsınız. Kimseyi ikna edemezsiniz. Saçmalamayın. Diyeceğim bu. Bakın benim umurumda değil ya lig. Fenerbahçe şampiyon olsun bu sene. Umurumda değil. Biz olacağız yine de ne olursa olsun ne yap. Yani bunu artık senelerden beri yaşıyoruz. Böyle olaylar hep oluyor ama şampiyon biz oluyoruz. Çünkü bizim kalite takım daha iyi. Bizim kalitemiz daha iyi onlardan. Bu kadar. Yani bu işleri geçsinler. Bu işleri geçsinler abi. Şimdi geçen seneki Trabzon maçına bakacağız Kadıköy'deki. Aynı pozisyonlar. Oosterwolde'nin bu çocuk kim bilmiyorum ama ekrana getiriyorum. Şimdi Okan Yokuşlu Kerem Aktürkoğlu pozisyonu. Bu da Oosterwolde'nin Trabzonlu geçen sene futbolcuya yaptığı hareket. Ne var abi bununla bunun arasındaki fark ne? Birisi Trabzon formasını giyiyor. Birisi Fenerbahçe formasını giyiyor. Fark bu. Fark bu. Dün Trabzon'un hakkı yendi. Bu kadar. Buna kırmızı kart veriyorsan buna da vereceksin. Buna sarı veriyorsan buna sarı vereceksin.
Burada bir adaletsizlik var. Bu kadar. Bu kadar yani. Şimdi Galatasaray'ın 11'ine gelelim tekrardan. Yani Galatasaray şimdi burada tekrar düşünüyorum da. Burada Sara olması lazım. Bana göre Gabriel Sara. Burada Sané olması lazım. Barış'la başlaması lazım. Osimhen tamam. Lemina Torreira okey. Singo'yu Abdülkerim'in olduğu yere çekerim. Tamam mı? Buraya Şalay'ı koyarım. Mükemmel oyuncu Şalay. Mükemmel. Şalay'ı koyarım. Singo'yu buraya çekerim. Bu kadar. Abdülkerim'i yedeğe koyarım. Eren'i de buraya monte ederim. Frankfurt maçına öyle başlarım. Olması gereken bu. Bence. Bana kalırsa. Okan Buruk macera aramasın. Hiç gerek yok. Icardi sakın. Icardi hazır değil. Şampiyonlar Ligi'ni kaldıramaz Icardi şu anki fiziğiyle. Sakın. Bir de genel olarak da söylüyorum. Bu Şampiyonlar Ligi'nin bütün maçlarında söylüyorum. Burada Osimhen oynar. Kusura bakmasın Icardi. Burada Osimhen oynar. Sakın ikili forvet falan filan sakın Şampiyonlar Ligi'nde. Hayır. İntihar olur. 8-7 görürsün. 6-5 gol yersin. İntihar olur ikili forvet. Sen orta sahayı üçleyeceksin. Şampiyonlar Ligi maçlarında üçleyeceksin. Sakın üçlü oynayayım, İkili oynayayım. Yok. Sakın. Ligde yap. Ligde kim oynuyorsa oynatıyorsan ama Şampiyonlar Ligi'nde bu seviyelerde olmaz. Paramparça ederler. Şakası olmaz. Bu kadar diyeceklerim. Icardi hazır duruma gelir. İkinci yarı atarsın Icardi'yi. Maçın devamına göre atarsın. Ama Şampiyonlar Ligi'nde Osimhen oynar abi. Kimse kusura bakmasın.
Kimse kusura bakmasın. Ben Icardi'yi seviyorum. Galatasaray katkılarını falan teşekkür ederiz. Çok iyi mücadele etti. Şampiyonluklar kazandırdı. Ama gerçekçi olmak lazım. Osimhen varsa Osimhen oynar abi. Bu kadar. Yani sorun çıkartır mı bilmiyorum ama Galatasaray'ın menfaatleri için Icardi'nin sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Icardi'nin kendi bir lafı var. Biz Galatasaray çok büyük camiaya, onu daha iyi yerlere taşıyacağız diye bir açıklaması var. Icardi bir kaptan. Icardi kaptan gibi davranır. Osimhen'e formayı verir zaten. Bunu Icardi de biliyor. Ligde oynarsın. Şampiyonlar Ligi'nde oynamayacaksın diye bir şey yok. Süre bulacaksın tabii ki de. Osimhen mi sakatlandı? Seni kullanacağız. Ya da Osimhen yorgun, seni kullanacağız. Abdülkerim de kusura bakmasın. Yetersiz. İspanya maçında gördük neler olduğunu. Yine aynı kademe vardı. Abdülkerim'le Eren vardı burada. Burada Merih vardı. Sanchez yoktu tabii de. Abdülkerim'i seviyorum. Abdülkerim'i kesmek de böyle oynatmamak, yedek bırakmak Şampiyonlar Ligi'nde de beni üzüyor. Ama bu olması gereken. Duygusal bakmamak lazım bu işlere. Duygusal bakarsan başarılı olamazsın. Yayını kapatıyorum. Bu kadar oldu. Daha yayın yaparız. Belki canlı, mesela maçı da canlı izleyebiliriz. Mesela buraya koyarım. Ben maçı izlerim. Tabii size göstermem ekrana. Canlı yayında öyle de yapabiliriz. Bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.